Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor'da bu hile nasıl açılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Bu hile. Şöyle göstereyim. Mesela burada bizim hilelerimiz var. Şöyle göstereyim. Go. Gördüğünüz üzere burada bir tane hile arkadaşlar. Böyle uçma hilesi açabiliyorsunuz. Mesela başka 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 şeyler açabiliyorsunuz. Mesela U'ya tıklayarak buraya walk walk yazarak tekrardan dönebiliyorsunuz. Bir saniye. Şuradan arkadaşlar hemen walk walk yazarak tekrardan dönebiliyorsunuz. Bugün arkadaşlar bu hile nasıl açılır onu öğreteceğim. Konsol hilesi. Bunun için şöyle arkadaşlar size bir site göstereceğim. Tarayıcınızı açıyorsunuz. Herhangi bir tarayıcı açıklamada verir miyim bilmiyorum. Bu dosya ko işte cıvız konsol ember bilmem ne bilmem ne. Bunu buradan bu dosyayı indire tıklıyorsunuz. Sonra burada gördüğünüz üzere size gösteriyor. Ben zaten indirmiştim. Bir daha şu indire tıklıyorsunuz. Sonra sizin burada indiriyor. Bu konsollara tıklıyorsunuz. Buradaki gelen konsol bir konsol Amble 1.4 şeyini açıyorsunuz. Sonra sizi böyle bir yere atıyor. Sonra burada connect butonu çıkıyor. Şimdi ne yapacağız? Buraya geleceğiz. Steam'i açıp ilk önce Hello Neighbor'ı mağaza kısmından hemen Hello Neighbor tıklıyorsunuz. Satın almanız lazım. Satın aldıktan sonra ben zaten satın aldım. Zaten Steam kütüphanenizde bulunuyor. Ben zaten aldım, hemen oynayın çıkıyor. Bunu satın aldıktan sonra Kütüphane kısmına gidiyorsunuz. Kütüphaneden bu iki noktayı yani bu Hello Neighbor üzerine tıklayıp yönete tıklıyoruz. Yerel dosyalara da tıklıyoruz. Buradan her böyle bir diyor Hello Neighbor. Bakın, Connect olması lazım burada. Bu size açıldıktan sonra buradan Firar'da indirdiğiniz konsolların içindeki Connect'i buranın içine atıyoruz. Sonra oyunumuzu açıyoruz. Oyunumuzu açıyoruz. Sonra yeniden başlatıp göstereceğim size. Yeniden başlat. <clears throat> Yeniden başlat dedikten sonra U tuşuna bir kere tıklayınca gördüğünüz hile açılıyor. Bunun için arkadaşlar, bu hile kesinlikle sadece Steam üzerinden satın alacaksınız. Yani şuradan Steam'den satın alacaksınız. Kesinlikle almanız lazım. Çakma oyununda olmuyor. Veya Epic Games'ten alacaksınız. İndirdikten sonra hile zaten karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Bir şeyler yazalım hemen, 2 dakika. Mesela şuraya birkaç kod göstermek isterim. Hemen arkadaşlar. Burada mesela örnek bir şey göstereyim. Mesela bıyıklı gelsin. Böyle bıyıklı geldi ya, bak bak. Bak şimdi burada U'ya tıklıyoruz. Bu kod arama kısmına Ghost yazabilirsiniz. Hatta burada da hileler yazıyor. Buradaki hilelerden de bakabilirsiniz. Sonra burada Ghost yazdıktan sonra Apply diyorsunuz. Sonra buraya gelip gördüğünüz üzere evin dışına doğru çıkabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bize evimize doğru şaplak atıyor şöyle. Buraya tekrardan walk yazarak da düzeltebiliyorsunuz. O zaman arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay. Michael Jackson.